Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine koyundayız arkadaşlar. Çobanlığa son gaz devam ediyoruz. Biraz bugün geçen videoya göre bugün daha bir sıcaklık var havada. Yağmur bekliyorduk. Bugün yağmur yok. Havada çok aşırı sıcak. Biraz ben geç kaldım koyunu çıkarmak için. Ama koyun yayılıyor ya, çok günlemiyor. Bu koyun da zaten böyle tarlaya, çayıra alışkınmış. Geçen gün ben şeye gitmiştim, dağlara gitmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Dağlarda serinde yayılıyor ama çok alışkın olmadığından böyle hangi otu yiyeceğini bilmiyor daha. Ama böyle çayırda kuraklığa alışkın olduğu için kuraklıkta daha iyi yayılıyor. Şimdi böyle dağıldı. Kuzuları ayırmadım. Kuzulara iğne vurdum ve dışarı saldım tekrardan. Böyle şu yukarılarda kavaklar var arkadaşlar. O kavakların içine gireceğim ben koyunlarla. Sıcakta yani hayvan yayılamıyor. Yayılsa bile zorlanıyor. Biraz gölgelere çekeceğim koyunu. Sonra da işte öğlen yatıracağım. Sonra akşam kaldıracağım yine. Bakalım, günlük vlog devam ediyor. Şimdi suya götürüyorum arkadaşlar ama gerçekten acayip sıcak var. Sabah Allah'tan şey yapmıştım. Sabah kalkınca derin dondurucuya su koymuşum. Bu buz gibi olduğu için biraz serinletiyor. Ama acayip sıcak var ya. Vallahi bugün. Koyunlar da zor yayılıyor hayvanlar. Sıcak oldu. Suya çıkarıyorum şimdi. Bakalım, suya doğru gidiyoruz. Öyle arkadaşlar. Bilgilendirmek istedim size. <laughs> Buraya meşelci, işte karagöynü, kavakçı, sonra kafa. Böyle buraları hep öyle isimler söylüyoruz. Sabah biz dedemle önceden koyuna giderken ne zaman bundan işte 6-7 yıl önce dedemle biz hep koyuna giderdik. Liseye bile başlamadığım zamanlar. Yaz tatilinde 3 ay boyunca. Her sabah 6'da kalkardık dedemle. 6.30 gibi koyunu çıkarırdık. Saat 10 gibi yatırırdık. 4-5 gibi de kaldırırdık koyunları böyle. O zaman da böyle 200-300 civarı koyunumuz vardı. Buralara gelirdik hep. Buralar daha serin oluyor böyle kavakların içi olduğu için. Baksana koyunlar da bir topta gidiyor böyle. Yani biraz sıcak olduğu için. Aa, burada ne var? Bir şey var burada. Kefa var burada. Ne kafası bu? Bence koyun kafası. Dişleri de var la. Şu dişler ne dişi? İnek kafası olma ihtimali yok bence bunun ya. Şuralarındaki dişler. Bence bu ne kafası biliyor musunuz? Domuz kafası. Vallahi domuz kafası. Şu dişleri görüyor musunuz? Şimdi dokunamıyorum. Şu kenarlarında işte şunlar. Uzun dişler var. Bence bu domuz kafası yani. Başka imkan yok zaten, uzun cana yani. Buralarda da domuz çok oluyor. Yani bayağı bir değişik kafaymış bu.
Severim böyle dağlarda toplardım ben. Çok küçükken bir anımı anlatayım. Çok küçükken biz Songül'le yani ikizimle evcilik oynardık. Evcilik dediğimde koyunculuk yapardık işte böyle kozalaklardan falan. Böyle <laughs> utandım ama böyle kemiklerden oluk yapardık. Kemikleri de cebimize koyup taşırdık böyle. Sonra onları cebimizde unuturduk. Annem makineye atarken <laughs> kızardı bize. Kemikleri dahi ceplerine doldurmuş diye. Veya öyle eskiden anılarımız vardı. Bence de büyük ihtimalle domuz kafası bu. Neyse koyun gidiyor. Hemen gidelim suyun yanına. Gölün orada görüşürüz. Evet, şimdi geldik göle. Aa, gölde bir şeyler var ya. Vallahi bir şey göstereceğim bakın. Şimdi koyunlar suluyoruz. Bakın gölde bir şeyler var. Kara kara kızlar var. Benim kara kızlarım var. Göle girmişler sıcaktan. Koyunlar da şöyle sularını içiyor. O kara kızları biraz yakından göstereyim size. Bizde göl çok arkadaşlar. Söylemiştim birkaç kere. Babam muhtar olduğu zaman yaptırdı bu gölleri. 10 tane göl var. Köpüş de içiyor. Girme oğlum, girme suyun içine ya. Koyunlar su içiyor. En temiz su burası arkadaşlar. Göllerin arasında. En temiz göl burası. Atla sen de oğlum. Curtlak. Mandalar. O keyfe bakar mısınız? Girdi resmen sonunda. Ne güzel ya. Şöyle sularını içiyorlar. Cimcimeler. Burada balık da çok. Hasan buradan tutuyor balıkları. Buranın balığı lezzetli oluyor bu. Diğer göllerinki de oluyor ama buranınki daha bir lezzetli oluyor. Küçük kızlarım nerede benim küçük kızlarım ya? Onlar gitmiş annelerinin yanına. Bakın işte o kadar sinir oluyorum ki. Benim de sevmediğim şey. Buraya gelmişsin buraya. Ya bunları yak madem, ateş yakmışsın şurada ya. Ne kadar pissiniz ya. İğrençler. Şunlara bakın ya. İşte böyle insanlardan nefret ediyorum. Hayır yani burayı kirledin. Zaten buraya serhoşlar geliyor. Şunlara bakar mısın? Saçma sapan insanlar. Ne kadar terbiyesizler. Bütün sinirlerim oynuyor ya. Buraya gelmişsin. Buraya hayvanlar buradan su içiyor, şey içiyor. Oraya bütün pisliğini at git. Terbiyesizler. Böyle insanlardan nefret ediyorum. Sinir.
Kömüşlere bakın ya. Nasıl bir keyif bu ya. Artık yavaştan gürneyeceğimiz yere gidiyoruz. Hayır, gel buraya. Onun adını Mercan koyacağım ya. Kız olanın adı Mercan, diğeri de Çürük olsun. Mercan! Gel. Şimdi aklıma geldi. Önceden bizim Mercan diye köpeğimiz vardı. Çok iyi bir köpekti. Cesur bir köpekti. Bunlar da öyle. Arkadaşlar ayağımı yastık olarak kullanıyor şu an. Oh, bir de yerleşiyor ya. Güzel kızım benim. Bunun adı artık Mercan. Uykunu bölmek zorundayım ama. Bir de horulduyor. Koyun da gidiyor arkadaşlar. Yatacak artık. Yatırmaya gidiyorum. Bu uykucu burada uyuyor. Evet, artık koyunumu yatırdım arkadaşlar. Köpeklerim de şöyle şuralarda yattılar. Biz küçükken de burada koyunumuzu gürnetirdik. Bu meşelerin altlarında. Meşelerin üstünde otururduk biz, ağaçların üstlerinde. Böyle meşelerde daha çok oturacak yerler oluyor. Güzel oluyordu. Orada yemek yerdik. Bugün de hem değişiklik olsun hem de özlem gidereyim. O meşenin üstünde yiyebilecek miyim bakalım. Çünkü yıllar oldu o meşenin üstüne çıkmayalı. Meşelerde de şöyle gördüğünüz gibi delikler oluyor çok fazla. Bakalım o meşe ne halde? Çıkalım bakalım, orada yeriz yemeğimizi. Uyuyor burada. Koyun da buraya yattı. Şöyle minnak kuzularım yine davarda uyuyorlar. Kalkma kalkma. Şöyle şu meşenin üstüne çıkacağız. Bakalım çıkabilecek miyim? Biraz zor gibi ama üstünde güzel olur. Evet, çıktım. Çok yani zorlanmadım. Küçükken bu meşenin dibine böyle düz taşları toplayıp öyle yığardık. Boyumuz erişmezdi. Songül'ü o şekilde çıkardık. Televizyonumuzdu. Hatırlıyorum, şurada vardı, böyle raf yapardık taşları, düz taşları toplayıp. Şurada da var düz taşımız. Böyle taşları koyardık. İşte televizyon, tabak, tencere yapardık. Çok güzel ya. Gerçekten çok özlemişim. Çok güzel yıllarım vardı buralarda. Şuralarda falan taşlar hep duruyor.
Bu meşelerin böyle içi neden yarık oluyor onu bilmiyorum. Şöyle şuraya otururdum ben. Şöyle burası. Bu da benim televizyonum galiba büyük ihtimalle. Şu da Songül'ündü. Bu taraf Songül'ündü. Bu taraf benimdi. Çok güzel ya. Gerçekten. Özlemişim buraları. Şöyle şuraya oturayım ben hemen. Burada yemeğimi yiyeyim. Boşluğa oturdum ben. Böyle bakın zaten çok öyle ahım şahım bir şey getirmedim ama ne de bu da güzel olur ya. Yemek. Bakın bir su içeyim. Geri çantamıza koymamız lazım. Yoksa her şey aşağı düşer. Pek de oturamadım ama aşağı düşeceğim. Şu çalı var. O zaman da vardı bu kuşburnu çalısı ama küçüktü daha. Kocaman olmuş. Batıyor. Evet arkadaşlar, en son ağacın üstündeydim. <laughs> Ne ara buraya geldim vallahi ben de bilmiyorum. Koyunlar yürüdü. Yemeği yedim ben. Sonra hemen zaten koyun da yürümeye başladı. Bugün bir de yattı. Şu an saat 2.30-3'e geliyor. 3 gibi kalktı. Şöyle suya götüreceğim. Oradan da yine başka yerlere gideceğiz. Bu da yolun ortasına yatmış. Böyle artık çekti de var. Kendi kalktı. 2 saat gibi bir şey uyudu. 2, 2.30 gibi. Haydi kızlar, yürüyün bakalım. Yola alışkın ya. Sürekli yola çıkacağım diyor. Şu yolun kenarındaki otları çok seviyorlar herhalde. Ne oldu cimcime, ananı mı kaybettin? Yukarıdan çıksınlar da en azından karnlarına ot gider. Çıkın bakalım şuradan. Evet, şimdi böyle öz gibi bir yere geldik. Uçak da geçiyor. Bakalım nerede geçiyor. Hemen göstereyim. Orada çok alçaktan uçuyor. Ankara buraya yakın olduğu için böyle sürekli gün içinde görüyoruz. Beni de götür gittiğin yere. Lütfen. Çok alçaktan uçmuyor mu? Çok alçaktan uçuyor. Evet, şimdi koyunlarımızı böyle öz gibi bir yere koydum ben. Hem gölge hem de biraz daha iyi ot var burada. Kütür kütür yiyorlar.
Ben şöyle yola çıktım. Yukarı yola çıkmasınlar diye. Burada duruyor. Kürek! Aslan parçası. O körüğe ne kadar tasma taktıysak hep kırdı, hep kopardı. Artık Hasan da geçen gün bunu takıvermiş. Koyun tıngırığı. Küçük çocuklar benim bağırıyor aşağılarda. Şöyle şuralarda iyi ot var. Bunları yayılsınlar. Bir böyle kavaklı yere gireceğim. Orası bayağı iyi. Kavaklı yer. Aslan parçaları. Çok fazla rüzgar var. Yavaş yavaş gidiyorum. O çok yapraklı bir yere gideceğim. Zaten bu sezonda artık kar yaklaşıyor ya. Sezon sonunda hayvanlar içeri girmeden önce en iyi yiyecek şeyler şu: bir kavak yaprağı dediğimiz yaprak, bir de meşelerde olan pelit oluyor, fındık gibi bir şey. Onlar hayvanı çok iyi işe yarıyor. O peliti zaten çok yerse hayvan ölür. Ama böyle ideal yerse de çok iyi beslenir hayvan. Bu sene çok fazla pelit yok. Yola çıkmayın çocuklar. Oradan öyle gidin işte. Arkadaşlar koyunlar gitti. Şöyle bir gözüm gezdirirken koyunun burada sıkıştığını gördüm. Ama yani oraya nasıl sıkışabildin sen? Hayret ediyorum ben seni şu an. Nasıl düştün yavrum? Bakayım bir. Ayın mı kalmış? Ön ayağın kalmış. Dur bakalım. Taş çok büyük. Dur bir. Çok kötü sıkışmış. Ya görmeseydim ben seni. Şimdi buradan nasıl çıkaracağım ben seni? Kaya çok kocaman. Ay, biraz oynuyor ama. Çok kötü sıkışmış. Taş çok kocaman. Aşağı kal. Tamam. Tamamdır. Çıkabilirsin yavrum. Dur bakalım. Kalkabilecek misin? Kalk, ayağım kırıldı mı? Ne yaptı? Bilmiyorum ki. Bismillah. Yavaş yavaş yavaş. Tamam, şu anlık iyi. Şu taşın arasına sıkışmış ya. İyi gibi ama ayağı kırılmamış hele ki. Neyse koyun gitti. Bu da ayağı kırılmış galiba.
Yok, kırılmamış, yürüyor ya. Biraz durmadı ama. Elimi sıkıştırdım. Elim kanıyor ya. Taş parçaları girdi elime. Arkadaşlar burası çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum. Sadece burada hiç yolda bir şey büyümüyor. Kenarları kavakla kaplamış. Çok güzel bir yer. Minnak kuzular gelmiş mi bakalım? Tamam, orkestra. Siz ot yemeyi mi öğrendiniz? Yavrum? Ne güzel yayılıyorsun koç. Büyük ihtimalle bu bir haftalık kuzu. Bunu yayılmayı öğrenmiş. Da iyi ot var gibi diğer yerlere göre. Buraya gavur hambarı deniyor. Değişik bir isim. Yerim seni yer. Şu ayağı sıkışan koyun galiba. Şu muydu ki ya? Tam emin olamadım ama bu olabilir. Böyle merinos bir koyundu. Yaprağa bakar mısınız nasıl yiyorlar? Koyunu güzelce dağıtmışken benim de çantamda unuttuğum bir pudingim vardı. Akşam da oldu, biraz da karnım acıkmaya başladı zaten. Yiyeyim. Çok severim ben pudingi. Sabah yaptım, getirdim hemen. Kabıma koydum. Bakalım ne hale girdi onu da bilmiyorum da. Şöyle çantaya yine koyalım. Yeşil kapta puding. Yoo, karman çorman olmuş. <laughs> Güzel de. Ben kırmızı içerim.
Aşağıda koyun bağırıyor sanki. Kesin yol sıra gitti o salak koyun. Koyun yol sıra gitmiş, kuzu da arkada kalmış. Birbirlerini bulacaklar. Yani bir oturup pudingimi yedirttirmedi bunlar ya. Neyse, koyun işi işte böyle olur. Şunu da poşete koyalım da şunu ayakta yiyelim. Bunlar buluşur şimdi seslerine de. Ne de ben bir bakayım gelin. İşte. Geliyor koyun, çıkıyor zaten, şuradan çıkmış yukarı. Yabancı ya koyun öyle. Gel! Dağdan çıkacak şimdi. Eşek sıpası senin. Nereye gittin sen? Kuzusunun sesini nasıl buldu? Nerede o? İşte bu koyun var, çok yaramaz. Kendi başına gidiyor bu koyun zaten. Olacağı buydu. Ya kuzusuyla ya kendi başına gidiyordu. Gel gel gel. Buluşun gel. Yaramaz koyun. Öyle tek başına gezersen öyle olur işte. Eşek kafa. Çok güzel şurası ya, ağaçlar. Evet, artık eve yolculuk başladı. Bir pudingi mi yedirmediler yani. Yedirmediler. Koyun aşağıdan yol sıra gelmiş. Ondan sonra oradan da aşağı gidince bağırmaya başlamış, bulamamış. Zaten o da yaramaz bir koyundu. Kuzusunu alıp alıp sanki bu koyun yabancı gibi farklı yerlere gidiyordu. Akıllanmıştır herhalde diye düşünüyorum. Şöyle biz de o az önce gösterdiğim güzel yerden geçip videoyu bitirmek istedim. Bugün işte arkadaşlar ne yaptık? Sabah erken kalktık, koyunu çıkardık. Ondan sonra bağırıyor. Gel gidelim. Koyunu çıkardık. İşte biraz oralarda çektim vesaire. Öğle yemeği yedim. Sonra koyunu kaldırdık. Böyle dağlarda gezdim. Güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sonda armudum kalmış. Bu da sabah yere düşünce biraz yaralanmış ama armut armuttun değil mi?
Zincirle. Day day. Artık gitme zamanı geldi. Mercan ortalıklarda gözükmüyor. Ya eve gitti ya bir yerde uyuyor. Sadece kürük var Barak'la. Barak her yeri geziyor maşallah. Bayağı iyi ama biliyorsunuz bu tarz köpekleri, yani zarları kurt çok yer. İnşallah yemez. Bizim ne zaman öyle iyi bir köpeğimiz, zarımız olsa hep kurda yedirmişiz. İnşallah bunu da yedirmeyiz. Gel. İşte burası. Baksanıza çok güzel burası ya. Ben burayı çok beğeniyorum. Böyle yol gidiyor. Aslan parçası. Gelin bakalım. Koyunla arkam sıra. Bu koyunlarda şey var. Biz koyunun önünü hep eğliyekten giderdik böyle yavaş yavaş gitsin diye. Ama bu koyunda hiç öyle bir şey yok. Önüne geçtiğin zaman tersine dönüyor. Demek ki bu koyun önü eğliyekten gidilmemiş. Bu dışla. Ara bu dışla. Kesin benim arkamdan gelmez bu koyun bakın. Evet, çok karanlığa kalmak istemedim. Geçenki videomun sonu çok karanlığa kalmıştı arkadaşlar. Eve giderken bitirmek istedim. Köpeklerim arkamda. Güzel manzara eşliğinde onlar da geliyor. Koyunum biraz ileri gitti. Ben arkasını gözetledim. Kuzular var biliyorsunuz, onları kurt kapmasın diye. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için beni hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah iyisinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.